Devam edeceğiz kaydı yanlışlıkla ya. Arkadaşlar ben çıkıyorum valla. yüz yetmiş dört tane kalmış zaten. Fark et.
Hiçbir bok da çıkmadı. Ama.
Bismillah deyip şunlara şey yapıyoruz.
<laughs>
Nerede şimdi? En son oo, vay silahlara.
Seç birini işte.
Ender olan birini seç.
Fil oldu. Oğlum Merşile. Hiçbir, hiçbir pırt çıkmayacak. Seç işte birini.
Dur kanka dur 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 aklımda bir fikir var. Şunları seçelim.
Sat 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 gereksiz şeylere.
Ya valla şu A W P çıkmasın. A W P
Var.
Vardı. Vardı vardı.
Vardı. Vardı vardı. Ke ke.
Hadi. Ya.
Ya artık. Tüküreceğim ya.
Enderlerimiz bitmiş lan.
Ender yok, yetmiyor Ender. Enderler yetmiyor. Çok az enderimiz var çünkü. Çünkü biz hep efsanevilerdeniz.
Bitmiş lan neredeyse.
Hmm, Allah.
Ha yok.
Filal. Artık merçleyemiyoruz da.
Yok. Neyse.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Yok.
Tamam mı? İstemiyorum. Ben tıklamak istemem. Ananı. Oha, Türkiye beş ha. Balık.
Oha ben bunu ne zaman aldım?
Öyle güzel. Hayır hayır hayır. Hayır.
Al. Giyeceğim.
Kullan kanka.
Start. Ya biz niye seçmedik onu?
İptal. Se seçmezsen olmaz.
Hayır hayır. Bu daha güzel.
Ya Allah kahretmesin. Sarı dolar.
O ne?
Beyaz dolar. Kendi rengi olan dolar.
Of.
So broken
Şimdi,
say goodbye.
şimdi bir saat bunu bekleyeceğim. Ya bir selfie çekmek.
Hmm. Of. Hayır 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 hayır. Ah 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 ah.
Niye annem?
Vada vada. Vada vada olalım gel. Vada vada. Hmm. Bak, bak aldık. Tuna en güzel gözüküyor bakayım. Aha Tuna. <laughs> Dil atıyor parmağına. Videodaydık değil mi lan biz?
Evet.
Ama biz foto çekiliyoruz videoda. Oğlan aynı giyinmişiz gibi gözüktü. Çünkü aynı.
Oo bak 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 kanka. Ama bu daha güzel geliyor.
En güzeli bu.
<laughs> Yüce bak kanka.
Yok la arkadaşlar, yok, biz sapık değiliz.
Ne zaman baş? Ya
Sapık değiliz, sapık.
hadi ya.
Ah yalan.
Oo.
Ya hiçbir şey yapamıyorum. İnternete bağlanamıyorum.
Of. Bu ne ya? Arkadaşlar siz bu oyunu oynayın lütfen. Siz de karşılaşıp bir V S yapın. Bakalım.
Sıkıldım. Kok. Tamam, o kadardan sarı dolar yok. Bunu hak edersin.
Şuna baksana ya. yüz tane var ya.
E biz nasıl bunları merçleyemiyoruz?
Ben de onu anlamadım. Aynısı. Ya ben nasıl alamıyorum?
E bize nasıl bıçak çıkartacağız?
Evet. Market yok market.
Ver, ver, ver.
Aga burada hiç market. Bir dakika.
Bence gerek yok. Bizde sekiz tane var, açmıyoruz. Lan saklıyor mu lan bisikletten kopan parçayı?
Hani.
Şey.
Evet. Niye?
Sometimes the big gonna see you, baby,
Ya market diye bir şey yok mu? Profili ayarlayalım.
I cry.
Seç. Şunu alabiliyor muyum?
Alabilmen lazım kanka. dört bin elması sandıklardan çıkarttık.
Orka pilot.
Al al. Zengin.
Dünyanın en hesabını yapmaya çalışıyoruz.
İkiye devam. Aa!
Bunu alalım ben.
Sakatlandım. Telefon üstüme düştü.
Baksana üç
Şuradan üstüme düştü. Kemiğime bir de. Neyse ki.
O V P'ye bak. Neredeyse.
E, çoğunu elinden vuruyor musun? Elinden ne istiyorsun? Belki adam son anda çekecek. Heh.
Ne?
Elinden ne, ne istedin adam? Belki çekecek.
Aa, eldiven ayarlayıp.
Bu. <laughs>
Oha! Açabiliyorum ya.
Ya hepsini birden açamıyoruz mu ya?
Bunu alamıyorum ben.
Hepsini birden açamıyoruz mu?
Evet. Bu ne hep sarılı değilmiş. Şişe o ses ne?
Aa, ismini değiştirebiliyorum.
Bu ne ya? İsim değiştirmeye basıyorsun. Değiştiremiyorsun ki. Tuna.
Hacı marketi sorabiliyor muyum?
I D'ni göstersene.
He, aynen, aynen.
Onun profile girdin gösterdin ya zaten.
E ne olacak kanka gösterince?
Sana istek atarlar.
Tamam göster.
What the heck, what the fuck.
Hayır şükür maça girdim ya, biliyor musun? Maça girdim.
Al işte şimdi de sizin takımda o vermeyen. Hazır ver.
Başlarım. Ver lan silah tuttum. Çık çık. Islık çalıyorum.
Ha bari evde yapma lan.
Hayır. Heh.
Oley ke, oley ke, oley ke, oley ke. O bir daha o adam geliyormuş. Hazır vermemek. Çok sıkıldım. Çok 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 sıkıldım.
Oğlum bak sadece bunlar var. Herkes bunda. Bir.
Yani diyorsun ki o A F K'yla gene karşılaşacağız. yirmi dört saniye oldu.
On iki.
üç dakika, bir dakika sonra eğer hala başlamazsa çıkalım gel dışarı.
Yok lan. Bunlar ne?
Bir dakika olunca başlamazsa çıkalım dışarı.
Yok ya.
Neon başlar. Çok oynuyor bu oyunu.
Hı hı. I D'mi göstereyim mi size? İstek attım. Hmm,
Aha bak şu üstte. Kopyaladın. Şimdi şey açıklamaya da yaz.
Herkes ne?
I D'm bu.
Bu, bu, bu.
P U B G Mobile.
Kesin.
Matrix Mobile. Start ke bismillah ke. Başla ke. Deploy'a bassana bir. Hiçbir.
Barış. Bak elli seviye bu. Bu ne oğlum? elli seviye.
<laughs>
Sıkıntı var yere.
Ya
YouTube, YouTube adamı yaşaktayım.
yaşaklayın.
E, hesabı var, hesabı var.
Yok.
Hesabını söyle lan.
Fakirim ben.
Çabuk hesabını söyle.
Yok ki. Hesabım var da videom yok. Burada kimse yazsa bile çıkmıyor.
Tamam. Çık ya kanka.
Çıkıyor kanka.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü video bu kadar.